Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde yeşil mercimekli tarhana çorbası, katıklı dolma ve elmalı bisküvili pasta var. Şimdi hemen bu lezzetli menünün yapımına geçelim. Öncelikle katıklı dolmamızı hazırlayalım. Yemeğimizin iç harcı için 1,5 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu kaba alalım. Ve bulgurların üzerini aşacak kadar kaynar su ilave edelim. Ve kabın üzerini bir kapak yardımıyla kapatalım. Bulgurları demlenmeye bırakalım. Bulgurlar demlenirken biz kabaklarımızı hazırlayalım. Toplamda 1,5 kilogram kabak kullandım ben. Öncelikle bir çatal yardımıyla kabaklarımızın üzerine çizikler atalım. Ve daha sonra kabaklarımızı dilimleyelim. Bu yemeği hazırlarken iki yöntem kullanabilirsiniz. Birinci yöntem, kabakları bu şekilde yuvarlak dilimleyerek daha sonra bu dilimlerin ortasını tek tek çıkartarak hazırlayabilirsiniz. İkinci bir yöntem ise dolma yaparken oyduğumuz gibi kabağımızın iç kısmını bu şekilde oyarak çıkartalım. Ve daha sonra bıçakla dilimleyelim. Bu yöntemlerden hangisi kolayınıza geldiyse kabakları o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bütün kabakları bu şekilde hazırlayalım. Ben kabaklarımı hazırladım. İçinden çıkan parçaları da mücver yaparak değerlendirmeyi düşünüyorum. Siz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Bulgurlarımız demlenmiş. Bir kaşıkla karıştıralım bulgurlarımızı önce. Daha sonra 400 gram kadar kıyma, 3 yemek kaşığı un, ince doğradığımız bir baş soğan, soğanı rendeleyerek de kullanabilirsiniz. İnce doğradığımız bir tutam dereotu ve maydanoz karışımı, 1 tatlı kaşığı tuz ve birer çay kaşığı kimyon, karabiber, nane ve pul biber. Ve bu yemeğimizin olmazsa olmazı 1 tatlı kaşığı reyhan. Bu yemeği deneyecekseniz mutlaka reyhan koymanızı tavsiye ederim. Çünkü yemeğe asıl lezzetini bu baharat veriyor. Şimdi bütün malzemelerimiz birbirine geçene kadar harcımızı yoğuralım. Harcımız kuru gelirse ara ara azar azar su ilavesi yapabiliriz. Bütün malzemeler özleşene kadar iyice yoğuralım.
Benim harcım hazır. Bütün malzemeler özleşti birbiriyle. Artık doldurma işlemine geçebiliriz. Elimizi hafif suyla ıslatalım ve hazırladığımız harçtan parçalar alalım. Ve içlerini çıkardığımız kabaklarımızın içine bu harçtan dolduralım. Ve yemeği pişireceğimiz tenceremize kabaklarımızı dizelim. Bütün kabakları bu şekilde hazırlayalım. Kabaklarımı hazırladım. İç harcımızdan biraz kaldı. Bu kalan kısmı da elimizle küçük köfteler yaparak değerlendirebiliriz. Tenceremizin boş kalan kısımlarına bu şekilde koyalım. Yemeğimi hazırladım. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Yemeği ocağa alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve tencerenin yarısına gelecek kadar kaynar su ilavesi yapalım. Yemeğimiz kaynayana kadar orta hararetli ateşte pişirelim. Yemek kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım ve kabaklarımız yumuşayana kadar pişirelim. Yaklaşık 20-25 dakikanın sonunda bir çatal yardımıyla kabaklarımızın pişip pişmediğini kontrol edelim. Çatal rahat bir şekilde batıyorsa kabaklarımız pişmiş demektir. Artık altını kapatabiliriz. Yemeğimizin suyu fazla geldiyse piştikten sonra fazla suyunu süzebiliriz. Ben biraz artan suyu var, onu süzeceğim. Altta kalan dolmalarım dağılmasın diye. Artık yemeğimi dinlenmeye bırakabilirim. Yemeğim dinlenirken sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağım. Yaklaşık yarım kilo yoğurda bir büyük diş sarımsağı rendeleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz koyalım ve karıştıralım. Yoğurdumuz hazır. Üzerini süslemek için de bir yemek kaşığı tereyağını eritelim. Kızaran yağın üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber ilave edelim. Ve biberlerimizi yakmadan kavuralım. Kırmızı biberli sosumuz hazır. Artık yemeğimizi servis yapmaya geçebiliriz. Bitlis yöresine ait çok lezzetli bir yemek. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hemen dolmalarımızı servis tabağımıza alalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Dolmalarımızı koyduk. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdunu dökelim.
Ve son olarak kırmızı biberli yağımızla süsleyelim. Katıklı dolmamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeşil mercimekli tarhana çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize 7-8 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve 1 tatlı kaşığı kadar salçayı yağda kavuralım. Ben biber salçası kullandım. Domates de kullanabilirsiniz. Salçamızı güzelce kavurduktan sonra üzerine yine 1 tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber ilavesi yapalım ve kırmızı biberimizi de kavuralım. Şimdi suyunu ilave edelim. Şöyle 5-6 su bardağı olacak şekilde su ilave edeceğiz. Ben yarısını normal su, yarısını da et suyu kullandım. Evde et suyunuz veya tavuk suyunuz varsa kullanabilirsiniz. Yoksa normal suyla da hazırlayabilirsiniz. 5-6 bardak kadar sıcak su koyalım çorbamıza ve karıştıralım. Ve kaynamaya bırakalım çorbamızı. Çorbamız kaynarken 4 yemek kaşığı toz tarhanayı bir kaba alalım. Üzerine biraz su ilavesi yapalım ve güzelce karıştıralım. Tarhanamızı tamamen su ile özleştirelim. Homojen bir kıvama gelmesini sağlayalım. Ben tarhanamı güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi homojen bir kıvama geldi. Çorba suyumuz da kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştıralım çorba suyumuzu. Ve hazırladığımız tarhanamızı tenceremize alalım. Ve bir taraftan da sürekli karıştıralım. Topaklanma olmamasına dikkat edelim. Bu aşamada sürekli karıştıralım. Sürekli karıştırırsak topaklama sorunu yaşamayız. Ben güzelce karıştırdım çorbamı. Şimdi altını kısık ayara getirelim ve kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başladı. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Şimdi baharatlarını ilave edelim. 1 çay kaşığı nane, yarımşar çay kaşığı kimyon ve karabiberimizi ilave edelim. Şöyle bir kasede haşlanmış yeşil mercimeğimiz var. Onu da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir karıştıralım çorbamızı. Bir diş sarımsağımız var. Onu da rendeleyelim. Tekrar karıştıralım ve kısık ateşte çorbamızı kaynamaya bırakalım. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kısık ateşte kaynatalım. Benim çorbam bir 10-15 dakika kadar kaynadı. Ben son olarak üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar da limon suyu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Çorbam güzelce dinlendi. Artık servis yapmaya hazır. Yeşil mercimekli tarhana çorbamız. Hemen servis tabağına alalım. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Yeşil mercimekli tarhana çorbamız hazır. Elmalı bisküvili pastamızın yapımına geçebiliriz. Öncelikle elmalı harcımızı hazırlayacağız. Ben 4 adet elma kullandım elmalı harcım için. Elmalarımızın güzelce kabuklarını soyarak pastamızın yapımına başlayalım.
Evde hangi elma varsa kullanabilirsiniz. Kırmızı, sarı fark etmez. Benim evimde mayhoş Arap kızı dediğimiz elmalardan vardı. Ben onları kullanıyorum. O mayhoş lezzeti de harika bir oluyor pastada. Şöyle elmamızın kabuklarını soyduk ve çekirdekli kısımlarını da ayıklayalım. Ve hazırladığımız elmalarımızı pişireceğimiz tavanın içine rendeleyelim. Bütün elmalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Benim elmalarım hazır. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavamızı ocağa alalım ve üzerine 2 dolu yemek kaşığı şeker ilave edelim. Ben çok tatlı hazırlamayacağım. Siz dilerseniz 1 yemek kaşığı daha şekeri arttırabilirsiniz. Bir dolu tatlı kaşığı da tarçın ilave edelim. Ocağımızın altını açalım ve elmalarımızı şeker ve tarçınla iyice karıştırarak özleşmesini sağlayalım. Ve bu şekilde elmalarımız suyunu tamamen çekene kadar pişireceğiz. Ara ara karıştırarak elmalarımızı pişirelim. Benim elmalarım güzelce pişti. Suyunu da güzelce çekti gördüğünüz gibi. Artık altını kapatıyorum ve bir kase ceviz içim var. 2 yemek kaşığı kadarını ayırdım. Kalanını elmaların üzerine boşalttım. Tekrar güzelce karıştıralım ve elma harcımızı soğumaya bırakalım. Elmalı harcımız soğurken muhallebimizi hazırlayalım. Tenceremize 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı unu alalım. Üzerine de 1 litre süt ilave edeceğiz. Sütümüzü de ilave edelim ve malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Unun ve şekerin iyice erimesini sağlayalım. Daha sonra muhallebimizin altını açalım ve koyulaşana kadar karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Benim muhallebim güzel bir kıvam aldı, koyulaştı. Şimdi altını kapatalım ve üzerine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapalım. Ve yağımız eriyene kadar bir çırpıcı yardımıyla muhallebimizi çırpalım. Tereyağımız da güzelce eridi, muhallebimiz hazır. Hemen pastamızın yapımına geçebiliriz. 2 paket bisküvim var, dikdörtgen bisküvilerden. Bir kasede sütüm var. Şöyle bir çay bardağı kadar süt var içinde. Bisküvilerimizi ıslatarak kare borcamımızın içine yerleştirelim. Ben kare borcamda hazırladım pastamı. Ve hazırladığımız elmalı harcın yarısını bu ilk bisküvi katının üzerine boşaltalım. Ve güzelce yayalım. Bütün bisküvilerin üzerini kaplamasını sağlayalım. Tam elmaların yarısını kullanalım bu aşamada. Daha sonra üzerine hazırladığımız muhallebimiz vardı. Onun yarısını dökeceğiz. Muhallebimizi şöyle bir güzelce karıştıralım. Ve yarısını elmalı harcımızın üzerine boşaltalım.
Ve bir kaşık yardımıyla şöyle düzeltelim muhallebimizi. Ve tekrar üzerine bir kat daha bisküvi yapacağız. Yine süte batıralım bisküvilerimizi ve muhallebinin üzerine güzelce dizelim. Yulaflı bisküvi, burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Onlarla da çok lezzetli olacaktır. İkinci katımı da hazırladım. Şimdi kalan elmalı harcımızı da bu katın üzerine yayalım. Bütün bisküvilerin üzerine gelecek şekilde yayalım elmalı harcımızı. Ve kalan muhallebimizi pastamızın üzerine boşaltalım. Şöyle her yerine gelmesini sağlayalım ve kaşıkla düzeltelim. Pastamız hazır. Şimdi süsleme aşamasına geçeceğiz. Ayırdığımız cevizlerin üzerine şöyle 4-5 tane bisküviyi güzelce un haline getirelim ve cevizlerin üzerine alıp karıştıralım. Ben Hindistan cevizi ve tarçın da kullanacağım. Şöyle dilediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz süsleme esnasında. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Tamamen bisküvili karışımla da üzerini kaplayabilirsiniz veya tarçınla, kakao ile kaplayabilirsiniz. Ben şöyle çaprazlamasına bisküvili harcımı yaydım. Aralarına da tarçın serpiyorum şu an. Ve yine arasında kalan boşluklara biraz da Hindistan cevizi serpiştireceğim bu şekilde. Görünümü gerçekten çok güzel oldu pastamızın. İnanın lezzeti de çok güzel oluyor. Elmalı kurabiye, elmalı turta tadında harika oluyor. Pastam hazır. Bir 4-5 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Ve daha sonra dilimleyerek servis aşamasına geçelim. Pastamı güzelce dinlendirdim ben. Şimdi hemen servis yapacağım. Şöyle güzelce dilimleyelim. Gerçekten mis gibi kokuyor şu an. Size kokusunu anlatamam. Hemen ilk dilimimizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi iç dokusu da bu şekilde. Bütün katmanları çok güzel görünüyor. Şöyle bir ortadaki dilimimizi de çıkartalım. Harika bir pasta oldu. Görünümü de lezzeti de gerçekten çok güzel bir pasta. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ben biraz da üzerine renkli şekerlemeler koyacağım. Dilerseniz meyveyle de süsleyebilirsiniz. Veya benim gibi bu şekilde renkli pasta süsleri de kullanabilirsiniz.
Elmalı, bisküvili, muhallebili pastamız hazır. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde yeşil mercimekli tarhana çorbası, katıklı dolma ve elmalı bisküvili pastamız vardı. İnşallah siz de bu lezzetli menüyü beğenmişsinizdir ve denersiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.